Merhabalar herkese. Ben kimya öğretmeni Zahra Hoca. 24 Mayıs tarihli TYT denememizin kimya çözümlerini yapacağız. 8. soruyla başlayalım. Burada karşınızda 5 tane kök görüyorsunuz. Hocam kök ne demek? Çoklu atom iyonları arkadaşlar. Birden fazla gördüğünüz gibi atom var ve bunlar iyon şeklinde. Bunlara biz kök diyoruz. 5 tane kökü verdi bana ve bunların hangisinin toplam elektron sayısı en fazladır diye sorulmuş. Şimdi bu sorularda her zaman yapmanız gereken şuradaki iyonlarınızı bir parantez içerisine alın. Yani içerideki maddenizin son elementi, buradaki iyon yükünüzün son elemente ait olmadığını görmeniz için. Burada benim karbonatımın iyonu eksi 2'dir. Yani toplam bakın atomların toplam değerlikleri eksi 2 eşit olacakmış. Şimdi burada her zaman olduğu gibi tek bir atom olarak düşündüğünüzde siz elektron sayısı nereye yazarsınız? Sol alt, sağ alt köşeye elektron sayısı yazılıyor. Sol alt köşeye de bakın şuraya da proton sayısını yerleştiriyoruz. Ben biliyorum ki her zaman elektron sayıyla şu an neyi toplarsam, iyon yükünü toplarsam proton sayısına eşit olacak. Aynı işlemi burada da yapacaksınız. Burada tek farkı elinizde bir değil birden fazla atom var. O zaman toplam proton sayısı diyeceğim buraya. Buraya da toplam elektron sayısı diyeceğim. Hocam ben burayı merak ediyorsam benim önce neyi bulmam lazım? Toplam proton sayısını. Onu da zaten size proton sayısı değerlerini bakın burada verdi. Şimdi bakın burada bir tane karbonum olduğunu görüyorum. Bir tane karbon elektriği proton sayısı kaçmış? 6. Artı elimde başka ne var? 3 tane oksijen. Bir tane oksijenin proton sayısı kaçmış? Bakın burada verdi 8. Bende kaç tane var? Bakın buradaki yazan sağ altta yazan rakamlar atom sayısını belirtiyor. Sakın elektron sayılarıyla karıştırmayın. Bir bileşik oluşturduk. O zaman 3 çarpı 8 artı 6'dan buradan ne gelecektir? 30. Benim toplam proton sayım değerim bu. Ben buradaki iyon yükünden çıkartırsam toplam elektron sayısını bulmuş olurum. O da ne olacaktır bakın? 32 değeri. Aynılarını aynı şekilde diğerlerinde bunu uyarlayacağım bakın. Hemen paranteze aldım. Yine toplam proton sayısını bulacağım önce. Bende 3 tane hidrojen var. Bir tane hidrojenin sahip olduğu proton sayısı 1 çarpı 3. Artı bir tane oksijenim var. Bir tane oksijenim zaten proton sayısı 8'di. Buradan da ne gelecektir canlar? 11. Ben hangi sayıyla 1'i toplarsam 11 yapar? 10. Gördüğünüz gibi bunda toplam elektron sayısı 10 geldi. Devam ediyorum. Klorit iyonunuz arkadaşlar hemen paranteze aldınız. Gördüğünüz gibi toplam proton sayısını bulacağım. Bende bir tane klor var. 17 çarpı 1 artı 2 tane oksijenim var. 2 çarpı bakın 8'den 16 artı 17'den 33 geldi. Ben hangi sayıyla eksi 1 toplarsam 33 yapar? 34 ya da direkt iyon yükünden çıkartabilirsiniz. Buradaki toplam elektron sayımız 34 geldi. Devam ediyorum. Fosfat. Fosfatı hemen yine paranteze aldım. Toplam proton sayısını bulacağım. Bende bir tane fosfor var. 1 çarpı 15 artı Şöyle yazalım. 1 çarpı 15 artı elimde 4 tane oksijen var. Bir tanesininki 8'di. Çarpı 4. 32 artı 15 tane ne geldi? 47 geldi. Hangi sayıyla eksi 3'ü toplarsanız 47 yapar? 50. Devam ediyorum. Son olarak siyanürüm. Eksi 1 değerli bakın. Karbon bir tane yani 1 çarpı 6. Bir tane azotunuz var 1 çarpı 7. O zaman buradan 13 geldi. Burası da ne olacaktır? 14. Bana toplam elektron sayısı hangisinin en büyüktür diye soruyor. Gördüğünüz bakın şuradaki fosfatın değerli elektron sayısı en fazladır olacak. Fosfatın burada arkadaşlar nedir? Sarı olduğunu görüyorum. Evet. Rengi sarı. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Devam ediyorum. Buradaki değişimlerin hangisi fiziksel, hangisi kimyasaldır diye sordu. Bana bir küme oluşturmamı istedi. Bakın burası kimyasal, burası fiziksel kümesi. Karşılarına hemen yazıyorum. Yağlı boya nasıl kurur? Oksijenle tepkimeye girerse. Yani burada oksijenle girdiği tepkime sonucunda ne yapacaktır? Boyamız kuruyacak, bir kimyasal tepkime gerçekleşecek. Metaller elektriği nasıl iletir? Sadece elektronlar yer değiştiriyor bakın. Metal üzerinde yer değiştiriyor. Elektronların başına bir şey gelmiyor. Yapısı bozulmadı metalimin. O yüzden bu nedir canlar? Fiziksel bir değişme. Yazın elektrik tellerinin uzaması bu bir genleşme olayı. Genleşme sadece görüntüde meydana gelen bir değişimdir. Yani fiziksel. Kireç taşından sönmemiş kireç eldesi. Aklınıza ne geliyor? Bakın kireç taşı deyince kalsiyum karbonat. Ben sönmemiş kireci nasıl elde ederim? Sönmemiş kireç kalsiyum oksit demekti. Ben buradan bir de karbondioksit açığa çıkartıyorum. Bakın yapım tamamen değişti. İki farklı kişiye dönüştüm. Yani kimyasal bir değişim gerçekleştirdim. Çay şekeri suda bildiğiniz gibi çayın tadını hala, şekerin tadını hala alabiliyorsunuz çözülmeden sonra, çünkü fiziksel bir değişim gerçekleşti. Çayımın molekülüm yapısı değişmedi arkadaşlar. Bu duruma göre kimyasallarım şunlar oldu. Gruplandırdığımda diğerleri de fiziksel oldu. Bu durumda doğru seçeneğimiz B şıkkında gösterilen kümeler olacaktır. Devam ediyorum bir hal değişim grafiğiyle. Burada canlar X katısından bahsetti ve saf. Saf olduğunu zaten nereden anlayabilirim hocam? Hal değişimleri sırasında, yani tam şu noktalarda bu zaman aralıklarında bakın gördüğünüz gibi sıcaklıklarını sabit. Bu bana zaten saf olduğunu gösteriyor maddemin. 3 tane hal değişimi gözlendi. Bakın önce burada 3 bölgem var, katı bölgem. Burada şu an hal değiştiriyorum. Burada katı artı sıvıyım. Sonra şurada hayatıma sıvı olarak başladım. Sıcaklığım yükseliyor, yükseliyor. Neredeyim? Şurada sıvıdan artık son 16. dakikada gaz olarak çıkacağım buradan. Yani şu an burada hal değiştiriyorum. 16. dakikadan sonra da gaz olarak yoluma devam edeceğim. Şimdi bana buradaki bilgilere göre hangileri doğrudur dedi. 4. dakikaya kadar saf X katısının sıcaklığı artmaktadır. Zaten burası bakın sıcaklık kısmı. 4. dakikaya kadar şuraya kadar gördüğünüz gibi hal değişim noktasına gelene kadar benim sıcaklığım ne yapıyor? Karşılarına bakın. Artış gösteriyor. Eksi 4'ten artı 4 santigrat dereceye kadar artıyor.
8 ve 14 aralığına bakacağım şimdi, bakın tam şu aralıkta sıcaklığınız X sıvısının kinetik enerjisi artmaktadır. Neden hocam? Bakın sıcaklık artmaya devam etti. 80 santigrat dereceye gelene kadar, tam hal değişim noktasına ulaşana kadar sıcaklık artarsa ne artar? Kinetik enerjiyle bu doğru orantılıdır arkadaşlar. Bu durumda bu da doğru olacaktır. 14. ve 16. dakikalar arasında maddenin düzensizliği artmaktadır. Ben 14. dakikaya sıvı olarak girdim. Buradan gaz olarak çıktım. Burada bir hal değişim gerçekleştiriyorum. Biliyorsunuz ki sıvıdan gaza maddenin düzensizliği ne yapardı? En düzensiz halim gazdı biliyorsunuz ki. Maddemin düzensizliği ne yapacaktır? Artacaktır. İşte buradaki zaman aralığında da maddenin düzensizliğinin arttığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkı olacaktı. 11. soruyla devam edelim. Burada arkadaşlar bir kalsiyum bir de magnezyum iyonları. Aklınıza hemen ne geliyor? Sert su. Bir sert su halk dilinde kireçli su olarak da bilinir. Kalsiyum ve magnezyum iyonlarınız varsa suyunuz sert demektir. Peki benim sert suyum olduğunda başıma neler geliyor bakalım. Bunun özellikleri arasında hangisi sayılmaz demiş. Temizlikte kullanılan sabun sarfiyatını artırır. Neden? Çünkü sabun sert suyu sevmez arkadaşlar. Bu durumda ne yapacaktır? Bir çökelek oluşturacaktır. Buradaki çökelekten dolayı sabunumuz temizleme özelliğini ne yapacaktır? Azaltacaktır ve bizim daha çok sabun kullanmamız gerekecek temizlik özelliğini artırmamız için. Köpürmeyi çünkü ne yapacak? Sert olduğu için su engelleyecek. Yani bu öncül doğru. Sıcak su boruları, çaydanlık, mutfak eşyaları gibi gereçlerde kireçlenmeye sebep olur. Kettle'larınızın altında, çaydanlıklarınızın altında gördüğünüz oradaki beyaz kalıntılar arkadaşlar kireçtir. Bunun sebebi de burada kalsiyum ve magnezyum iyonlarının birikmesi. Neden hocam gerçekleşiyor bu? Demek ki suyunuz, kullandığınız su arkadaşlar sert bir suymuş. Bu da benim kireçlenmeme sebep oluyor kullandığım eşyalarda. Enerji sarfiyatını artırır. Her kullandığınız arkadaşlar bir elektrikli alette, hatta burada ısındığımız borularda, kaloriferlerde arkadaşlar orada biriken kireçten dolayı nedir? Yine ısı yalıtımını azalttığı için ne yapacak? Artırdığı için ısı yalıtımını, yani dışarıya enerji veremediği için diğer bütün makinelerimize de geçerli bu. Enerji sarfiyatını artırmış oluyor. Yani daha fazla enerji tüketmemiz gerekiyor kireçlenen makineyi çalıştırmak için. Yani bu da doğru olacaktır. Lezzeti yumuşak sulardan daha iyidir. Bizim insan sağlığımıza bir zararı yok sert suların. Ama İçimi yumuşak sulara göre daha zordur. Çünkü gerçekten kireçli su içtiğinizde tadının biraz daha acımtırak olduğunu fark edersiniz. Yani lezzet yumuşak sulardan daha iyi değildir arkadaşlar. Yanlış olan bu olacaktı. Çamaşırları tabii ki kireçli su olduğu için ne yapacaktır? Yıpratacak ve grileştirecektir arkadaşlar. Dediğim gibi suyun, kireçli suyun yani sert suyun içimi rahat değildir. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı olacaktı.
Gelelim 12. sorumuza. Burada bir bileşik verdi bana ve kütlece birleşme oranlarını bakın şurada gördüğünüz oran. Her zaman önce dediğim gibi bu sorularda tepkimeyi bir yazın. Tepkimenize demir girdi, oksijen girdi ve bir bileşik oluşturdu. Ne kadar girdiklerinin şu an önemi yok. Size verilen değerleri şu orana her zaman altlara yerleştirin. 7'ye 3 girdim oranında. Bunlar sizin referans değerleriniz olacak. Benim bileşiğimden kaç gram oluştu? Her zaman giren madde sayısı oluşan madde miktarına eşittir. 7 artı 3'ten burası 10 gram gelecek. Ama ben ne istiyorum? Bu benim referans değerim bakın. Ben 48 gram bileşik oluşturmak istiyorum. Yani hocam buranın 48 olmasını istiyorum. Her zaman arkadaşlar buradaki belirlediğiniz katsayı diğerleri için de geçerli olmak durumunda. Yani bana diyor ki bundan ne kaç katı burası? 4.8 kat. Yani oksijenden de 4.8 alırsam ve bundan da demirden de 4.8 alırsam arkadaşlar demir 3 oksit bileşiğini rahatlıkla oluşturabilirim demektir. Yani benim değerlerim referans almam gereken girmesi gereken tepkimeye değerlerim ne kadar olacak bakın. Buradan ne geldi? 14 3 kere 8 14 14.4 arkadaşlar. Buradan da demirden de ne kadar gelecektir? 57, 56, elde var 5, 33.6 gelecektir. Bana diyor ki sen bu referans değerlerin belli ama ben tepkimeye ikisinden de aynı miktar sokmak istiyorum. Birinden artsın diyor. O zaman bakın mantıken hangisine göre sokmanız gerekiyor? Eşit değer vereceksiniz. İkisine de aynı parayı vereceksiniz. Biri diğerinden daha az harcayacak. Bakın harcaması gereken miktarlar bunlar. Bu şekilde karnı doyuyor bu tepkimede bu kişilerin bu şekilde tepkimeye girip sonlandırabiliyor. Bana diyor ki başlangıçta aynı miktarı al. Her zaman fazla olan miktara göre alırsınız. Yani her ikisinden de buraya bakın farklı kalemle gösterelim. İkisinden de 33.6 gram alacağım. Şimdi bakın ben ne kadar demirden kullanabilirmişim? Maksimum bakın bu kadar, yani 33.6. Peki oksijenden ne kadar tepkimeye sokabiliyormuşum ben? Referans değerim bu artık bakın. Nedir? 14.4. Ben ne kadar oluşturacağım bu durumda? 48 gram madde oluşturacağım. Gördünüz mü? Bana diyor ki hangisinden artar? Buradan kaldı mı? Bakın bunlar birbirini götürdü. Buradan artmadı. Peki oksijenden ne kadar artacaktır bu durumda? 19.2 gram oksijenden artar arkadaşlar ve 48 gram yine maddem oluşmuş olacaktır. Anlaştık mı? Yani doğru cevabımız A şıkkı olacaktı. Gelelim 13. soruya. Burada dedi ki bana çözeltilerde çözülen madde miktarının artması ya da azalması donma noktası ya da kaynama noktası gibi özelliklerin değişmesine sebep olur. Bu benim koligatif özelliğimdi. Ben burada kıyaslama yapmam için madde miktarlarını bulmam lazım. Bir eşitlik söz konusu olması gerekiyor. Bunu nereden anlayacaksınız? Bakın şu an değerleriniz farklı. Benim önce içeride ne kadar madde çözündüğümü bulmam lazım.
Şöyle bakın maviyle gösterelim bunları. 100 gram suyunuz var. Çözeltiniz 100 gram maddeniz var. İçeride %50'si bunun içeride çözünen katı kütlesiymiş. Yani 100 gramın %50'si kaçtır? 50 gram madde çözünüyor demektir. Yine aynı şekilde 100 gram var. Bunun %10'u içeride çözünen sodyum klorür katısı. O zaman ben ne kadar madde çözüyorum? 100 çarpı 10 bölü 100'ü kadar, yani %10'u kadar ne kadar hocam? 10 gram. Şimdi bakın burada 50 gram var. 50'nin %70'i kaçtır? Bakın burada direkt göremiyorsanız şöyle yapalım işlemi. 35 gram madde çözüyor. Fakat benim bir kıyaslama yapmam için hepsinin ne olacak? Çözelti kütlelerin aynı olması gerekiyor. Gördünüz mü? Burada 50 var. O zaman ben bunu 2 ile çarpacağım. 2 ile çarparsam elimde artık 100 gram çözelti olacak. Bunu da 2 ile çarpmam lazım. Her zaman bir oran orantı var arkadaşlar. Pay kısmını çarparsanız paydayı da çarpmak zorundasınız. Nedir bu da? Artık 70 gram madde çözüyor olduğuna karar verdim. Kıyaslama yapacağım değerler bunlar. 50 gram, 10 gram, 70 gram. Şimdi bana diyor ki donmaya başlama sıcaklıklarını kıyasla. Biliyorsunuz ki bir donma noktası 0 derecenin altına bakın. Şuraya 0 derece sayı doğrusu gibi düşüneceksiniz bunu. Olayım şu. Ne kadar fazla maddem varsa donma noktamı o kadar düşürecek. Şöyle bir kıyaslama yapın. İçeride çözünen madde miktarı en fazla kim? 70 gram, yani 3. kap bakın şurası. Bu kadar düşürürken madde miktarı biraz daha azalsın. Bakın 50 grama düşürdüm. Bu o zaman donma noktasını biraz daha az düşürecek. Düşürme oranı bakın azaldı. Ne kadar fazla madde donma noktasını o kadar düşürür, unutmayın. Yani burada birinci kap 10 gram çözünen ikinci kabımda donma noktasını birazcık düşürecek. Burası da bakın ikinci kap oldu. Şimdi bana diyor ki bu donma noktaları değerlerini kıyasla, ne kadar düşürdüğünü değil. Sayı doğrusu gibi düşünün. Burası 0. Hangi sayınız daha büyük burada bakın? 2. Eksili değer ya bakın. Sıfıra daha yakın olan değer daha büyük biliyorsunuz ki. Sonra birinci değerim, sonra da üçüncü kabımın donma noktası değerleri büyük olacaktır. Sıralamam bu şekilde. Sonra bana dedi ki bu donma noktası kaynama noktası sıralamasını yap. Şimdi kaynama noktasında arkadaşlar ne kadar fazla madde çözüyorsanız, aynı çözelti kütlesine ait olan kaplarda ne kadar fazla madde çözüyorsanız molekül arası çekim kuvveti daha fazla olduğu için o madde miktarı fazla olan kabınıza kaynama noktası o kadar yüksek olacaktır. Yani derişim ve kaynama noktası doğru orantılı. Hocam ne olacak o zaman? 70 gram çözdüğüm 3. kabımın kaynama noktası 1. kaba 50 grama göre, en sona da 10 grama göre, yani ikinci kabıma göre daha yüksek olacaktır. Buradaki sıralamalara göre doğru cevabımız C şıkkında gördüğünüz sıralama arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz C şıkkı olacaktı.
Gelelim son soruya. 14. soruda arkadaşlar bana burada tepkimelerin hangi gazlar oluşturduğunu verdi. X kişisinden bahsediyoruz. X kişisi bir nitrik asitle tepkimeye girdiğinde NO2 gazı açığa çıkartıyor. Aklınıza hemen kim geliyor? Bu iki tane asit beğenen yarı soy metallerimiz vardı ve açığa çıkardığı gazlar buradaki nedir? Bileşikteki gazla doğru orantılı. Yani NO3'ten NO2 gazı açığa çıkacak. Yarı soy bir metalsiniz, yani pasifsiniz. Y'ye geldim. Hem asitlerle hem bazlarla, kuvvetli bazlarla tepkimeye girenler kimlerdi? Amfoter metallerdi. Amfoterin tanımı zaten bu. Kim hocam bunlar? Zeynep Sinan'la Perşembe günü krem aldılar. Bunu bu şekilde kodlayabilirsiniz. Bunlardan biri olacak. Z maddesi de dedi ki asitlerle tepkimeye girdim. Herhangi bir asitle tepkimeye girdim ve H2 gazı açığa çıkardım. Kimim ben? Herhangi bir nedir? Burada bu pasifti arkadaşlar. Bu da aktif bir metalin. Pasifler dışında kalan herhangi bir metal nedir? Herhangi bir asitle tepkimeye girerek H2 gazını açığa çıkartacak. Hemen şıklarıma bakıyorum. X kişisi yarı soy bir metal. Hemen bakın altlarını yazalım. Cuma günü hacı ağladı. 3 tane yarı soy metalimiz var. Bunlardan biri mi? Evet hocam. Y kişisi sodyum. Sodyum arkadaşlar aktif metaldir. Amfoter değildir. Hemen eledim. İkinci şıkka bakıyorum. Bakır yarı soy bir metal doğru. Alüminyum hocam bakın şurada görüyorsunuz zaten. Amfoter bir metal doğru. Z maddesi de aktifti. Zaten sodyum için aktif olduğunu söylemiştim. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkı olacaktı. Burada sorularımız sona eriyor. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.